Hedef Yelken'den merhabalar. Yelken kıyafetlerini konuşmaya devam ediyoruz. Yanımda Hedef Yelken eğitmenlerinden Emre Dilbaz var. Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün Emre ile yelken tulumlarını tanıtıyoruz. Emre, yelken tulumu nedir?
Yelken tulumu bizim soğuk ve yağışlı havalarda kullandığımız bir ekipmandır. Yani bizim kuru kalmamızı ve rüzgardan daha az etkilenmemizi sağlayacak bir ekipman.
Temel özellikleri neler yelken tulumunun?
Kumaşı su geçirmez ve rüzgardan daha az etkilenmenizi sağlıyor. Onun dışında alttan yukarı doğru çıkarsak burada bir cırtı var. Bunu sıkıca kapattığınız zaman çizmenizin içerisine su girmesini engellemiş oluyor. Bu bölge diğer bölgelerden daha farklı katmanla kaplanmış, daha da güçlendirilmiş bir katman olarak adlandırabiliriz. Sürtünmenin daha çok olduğu bir bölge, örneğin kalça bölgesi ve dizlerde sürtünmeyi azaltarak daha uzun ömürlü olması sağlanmış. Onun dışında yukarıya geldiğim zaman belimde belini ayarlayabileceğim kemerlerim var. Ve aynı şekilde burada ayarlayabileceğim yerler var.
Peki yelken tulumunu alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Aslında en önemli şey beden olacaktır. Bedenini de seçerken bu altını cırtladıktan sonra doğrudan şu hareketi yaptığım zaman rahat bir şekilde hareket edebilmeliyim. Yani bu hareketi yaptığım zaman şurasının yukarıya doğru çıkmasını istemiyoruz. Bunu normal zamanda giyebileceğimiz bir sıkı üzerimize fit oturan bir şey gibi düşünmemeliyiz. Üzerimize fit oturması gerekmiyor. Benim hareketlerimi kısıtlamaması gerekiyor. O yüzden o az önce gösterdiğim hareketi rahatlıkla yapabiliyor olmalıyız. O yüzden biraz bol gözükmesi normal olacaktır. Bizim hareketimizi kısıtlamamalı.
Peki yelken tulumları bizi soğuktan korur mu?
Yelken tulumu belli bir yere kadar bizi soğuktan koruyabilir ama asıl bizi koruyan kısım içimize giydiğimiz içlik veya polar tarzı şeyler olacaktır. Belli bir yere kadar sadece rüzgarı kesecektir ve kuru kalmamızı sağlayacaktır ama asıl önemli olan tulumun içine giydiğimiz termal içliklerimiz olacaktır.
Kuru demişken benim üzerimde inshore bir yelken tulumu var. Emre'nin üzerinde offshore. İkisinin arasındaki fark ne?
Aslında bu tulum da oldukça kullanışlı bir tulum. Arasındaki fark ne dersek de bu tulum sizi daha uzun süre kuru kalmanızı sağlayacaktır.
Yani yağmura dayanıklılığı daha fazla.
Daha fazla demek doğru olacaktır.
Süreç olarak.
Evet.
Peki ceplerle ilgili su alan ve su almayan cepler farkı var mı?
Bu üst tarafta gördüğünüz iki cebi var. Bu ceplere bakarsanız burada fermuar olmasına rağmen herhangi bir şekilde kapattığınızda su almayacaktır. İçi de zaten yünlü bir kumaştan yapılmış. Ama aşağıda yer alan bu kargo cebe bakarsanız buraya bir şey koyduğunuz zaman ıslanma ihtimali olacaktır. Baktığınız gibi yan taraflardan su gelebilir çok fazla geldiği zaman.
Yaz kış kullanıyor muyuz peki yelken tulumunu?
Tulumları yaz kış kullanabiliriz ama genellikle kışın kullanıyoruz. Daha yağışlı ve soğuk havalarda tercih ediyoruz. Yazın örneğin bir seyir yaptığınız zaman serin olabilir, yağışlı olabilir. O zaman da tabii ki kullanabilirsiniz. Yani yazın ya da kışın kullanacak diye bir kural yok. Fakat genellikle kışın daha çok kullanılıyor demem doğru olacaktır.
Peki bir de ön tarafta bir fermuar var. Bunun özelliği ne?
Bu da iki tarafa doğru açabiliyorsunuz. İster bu taraftan, ister bu taraftan rahatlıkla kullanabiliyorsunuz.
Evet, erkeklerin hoşuna gidecek bir özellik diyebiliriz galiba buna. Peki Emre, yelken tulumu alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Tulumu alırken aslında ne kadar sıklıkla kullanacağınıza göre bir tercih yapmanız gerekiyor. Daha soğuk havalarda ve uzun yola çıkacaksanız daha kalın bir offshore tulum tercih edebilirsiniz.
Evet.
Ama daha az sıklıkla kullanacaksanız inshore bir tulum yeterli olacaktır.
Daha iyi havalarda yelken yapıyorsak inshore yelken tulumu yeterli olacaktır diyorsun yani.
Doğrudur.
Uzun ömürlü olması için aldığımız tulumun neye dikkat etmeli, ne yapmalı?
Aslına bakarsanız temiz tutmamız önemli. Burada zaten en çok maruz kalacağı şey deniz suyu olacaktır. Yani tuzlu su olacaktır.
Evet.
Bunu engellemek için de denizden döndükten sonra tatlı suyla bunun üzerine tutmanız yeterli olacaktır. Yani döndüğünüz gibi iskele üzerinde bile bir hortumla yıkamanız aslında yeterli olacaktır. Üzerine tuz bıraktığınız zaman o güneşle kuruyor ve o bölge katılaşıyor. Gitgide ömrünü azaltmış oluyorsunuz.
Biraz önce söyledin aslında, bütün her şey gibi deniz tuzuna, deniz suyuna maruz kalan ne varsa bütün kıyafetleri şöyle bir sudan geçirmemiz gerekiyor.
Evet. Her şeyi yıkamamız gerekiyor. Teknemiz de dahil.
Peki çok teşekkür ederiz Emre. Sevgili arkadaşlar, yelken kıyafetlerini ve yelken dünyasına dair birçok şeyi konuşmaya devam edeceğiz. Bu noktada bizim için yorumlarınız çok önemli. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu videoların altına sorularınızı bize iletmeyi unutmayın. O sorular yönergesinde biz de yeni videolarımızı belirlemeye çalışacağız. Bizi izlediğiniz için şimdiden çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.